Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle C programlama dilinde bir ile yüz arasındaki sayıları sayılardan rastgele sayı seçip bunu ekrana yazdıran programı yapacağız. Öncelikle boş bir dosyamı açıyorum. File, new, empty file. Bunu kaydedeyim. Örnek iki olarak kaydedeyim. Evet diyeyim onu. Şimdi kütüphanelerimi çağırıyorum. Include include. Hatta yanlış kaydetmişim, ben bunu tekrar kaydedeyim. Exe olarak kaydetmişim. Örnek iki değil, C olarak kaydetmem gerekiyor. Evet diyorum. Evet. Include stdio H kütüphanemi çağırıyorum. Sonra bunun gibi time ve stdlib kütüphanelerimi de çağıracağım. Bunlar rastgele değerler alması için kullandığımız kütüphanelerimiz. E, main fonksiyonunu tanımlıyorum. Void main. Süslerimi unutmuyorum. Ee, öncelikle bir değişken tanımlamam gerekiyor. Bu değişkenim int sayı olsun. Sonra hmm, rastgele bir sayı atamam gerekiyor. Srand ile time null null, hop, yanlış bir şey yapıyorum. Null kapatıyorum. Time'ı da kapattım. Noktalı virgül koyuyorum. Şimdi bu rastgele değer aldım. Bunu sayı değişkenine atacağım. Rand al bir değer ve bunu bir ile yüz arasında yaptığımız için mod yüz birini alıyorum. Siz kaçla kaç arasında olmasını istiyorsunuz, onu yapabilirsiniz. Sonra ekrana printf rastgele elde ettiğimiz sayı ettiğimiz sayımız diyorum. Yüzde d virgül sayı sayı dedim. Bir yanlışımız var mı bakıyorum. Buraya da noktalı virgül yaptım. Çalıştıralım bakalım yanlışımız var mı? Rastgele elde ettiğimiz sayı on üçmüş. Tekrar dönüyorum. yirmi iki elde ettiğimiz alalım. İyi günler arkadaşlar.